Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İşte yine bir slime videosuyla karşınızdayım. Ve yine ilk kez deneyeceğim bir slime olacak. Nasıl sonuçlanacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Tamamen doğaçlama bir tarif uygulayacağım. Aslında bu slime yapma nedenim işte bu kalemler. Bu kalemlerin bazılarıyla Barbie bebeklerime makyaj yapıyorum. Şu neon renkler özellikle. Onlar benim makyaj kalemim. Diğerleri de Jane'in, Poyraz'ın boya kalemleri. Uçlarının açılma zamanı gelmiş kalemlerin hepsini topladım. Kalem tıraşla açacağım ve onları slime içine katacağım. Bakalım nasıl bir görüntü olacak ve oynaması zevkli olacak mı? Şu lastik slime, Instagram slime, fishbowl slime gibi keyifli ve eğlenceli olacak mı? Çok merak ediyorum arkadaşlar, nasıl bir şey olacak? Görüntü olarak muhteşem olacağından eminiz değil mi? Bakalım doku olarak slime'ın dokusunu bozacak mı? Şu kalemlerin ucundaki boyalar slime'ın dokusunu bozacak mı? Onu çok merak ediyorum. Hem test edeceğiz. Eğer sonuç güzel olursa harika bir oyuncağa sahip olacağız. Ve eğer isterseniz bunun için de bir çekiliş yapacağım. Bunu söylemek için çok erken, belki de berbat bir slime olacak. O yüzden çekilişini hiç karıştırmayalım. Kullanacak olduğum diğer malzemeleri de gösterip slime yapmaya başlıyorum. Öncelikle kalemlerimizi açarak başlıyoruz. Böyle bir slime yapmak isterseniz bence açtığınız kalem uçlarını atmayın. Bir yerde biriktirin arkadaşlar. Aslında ben de öyle yapmıştım ama Poyraz döktüğü için yeniden açmak durumunda kaldım. Yine çok konuştum arkadaşlar. Artık kalemlerimi açmaya başlıyorum. İşte kalemlerimi açtım. Kalem artıklarını ikiye ayırdım. Burada toz kısmı var. Burada da ağaç kısmı. İkisini de ayrı ayrı kullanacağım. Yani iki değişik slime yapacağız. Buna da açarken karar verdim arkadaşlar. Renkler birbirine karışsın istemiyorum. İkisinin de dokuları ve görüntüleri farklı olacak. O yüzden bunu değerlendirmek istedim. Şimdi de diğer kullanacağım malzemeleri gösteriyorum ve artık hızlıca slime yapımına başlıyorum. Bir su bardağı su bazlı şeffaf tutkal. Önceden hazırladığım boraksı su. Bir su bardağı sıcak suya bir çay kaşığı boraks ekleyip karıştırıyoruz, soğutuyoruz ve boraksı suyumuz kullanıma hazır oluyor. Bu kez pudra da kullanacağım. Bebek pudrası. Slime yapımında benim vazgeçilmezim tıraş köpüğü, karıştırma kabı ve bir kaşık. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Evet, kalem artıklı slime yapımına öncelikle şeffaf tutkalımı kabıma boşaltarak başlıyorum. Tutkalın üzerine bir miktar tıraş köpüğü ekliyorum. Tutkalı ve tıraş köpüğünü karıştırıyorum. Bu karışımın içine bir miktar bebek pudrası ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum.
Ve şimdi sırada borakslı suyum var. Bu kez slime'ı tamir etmek istemiyorum. O yüzden borakslı suyumu yavaş yavaş ekliyorum. Slime'ın kıvamı harika oldu arkadaşlar ama artık kaşıkla karıştıramıyorum. Elimle yoğuracağım. Ama bir miktar daha borakslı suya ihtiyacı var. Bu slime bir harika oldu arkadaşlar. Bakın. Pofur pofur. Hala elime yapışıyor. Demek ki biraz daha borakslı su istiyor. Evet, slime'ım artık oldu arkadaşlar. Hemen şuradan bir parça deneyelim. Slime'ımız olmuş mu, olmamış mı? Kopuyorsa tamire ihtiyacı var. Eğer ele yapışıyorsa da borakslı suya ihtiyacı var. Ama bu slime olmuş arkadaşlar. Hem de harika olmuş. Kokusu muhteşem. Dokusu muhteşem. Şu an için bile görüntüsü muhteşem. Bembeyaz pofuduk bir slime'ımız oldu. Aa, sesi unutmayalım. Bakın sese. Marshmallow gibi duruyor değil mi? Evet, slime hazır olduğuna göre artık içerisine kalem artıklarını atabilirim. İki ayrı görünümlü slime yapacağımızı söylemiştik. O yüzden bana bir kap daha gerekli. Hazırladığım slime'ın bir kısmını diğer kaba aktarıyorum. Hiç karıştırmasak mı arkadaşlar? Slime'ın bu haliyle bile o kadar güzel ki.
Pofuduk slime, marshmallow slime, çıtırtılı pıtırtılı slime. Ama biraz sonra kalem artıklı slime olacak. Eşit miktarda olmadılar. Biri az, biri fazla oldu. Çünkü kullanacak olduğum boyalı kalem artığı biraz az. Slime'ım çok olursa içinde kaybolur ve istediğim görüntüyü alamam. Evet, şimdi hazırladığım malzemeler slime'la buluşmayı bekliyor. Karıştırmadan bile muhteşem görünüyor. Bakalım karıştırdıktan sonra nasıl görünecek? Kalem tıraşın içindeki tozlardan slime yapıyoruz. Değişik bir görüntüsü var. Hemen resimleyelim. Bu kadar karıştırmak yeter. Şimdi diğerine geçmek istiyorum. Onun için sabırsızlanıyorum. Asıl hedefim oydu çünkü. Bunu tekrar iyice karıştırmak için biraz bekleteceğim. Evet arkadaşlar. Oynarken ele batacak mı, rahatsız edecek mi diye merak ediyordum. Hiç batmıyor arkadaşlar. Oldukça yumuşak. Bu görüntü de çok güzel. Bir resim de bundan alıyorum. Bu ses slime'a yapışmış kalem artıklarının sesi. Bakın burada bir kardelen buldum. Bozulmamış. Diğerleriyle bayağı bir oynadım. Bu kenara saklanmış.
Kalem artıkları slime içine hapsolmuş durumda ve şu anda çok da güzel göründüğünü söyleyemeyiz. Çöp gibi duruyor değil mi arkadaşlar? Yoksa bu slime'ın adını çöp slime mı koysak? Çöp slime yapıyoruz arkadaşlar. Oo. O da ne? O nasıl bir sesti öyle? Neden bilmiyorum ama biraz daha pudra ekleyesim geldi. Ekledim. Elime yapıştığı için gözümün önünde pudra vardı, onu ekledim. Aslında bebe yağı da ekleyebilirdik. El kremi ekleyebilirdik. Vücut losyonu ekleyebilirdik. Hiç olmadı zeytinyağı ekleyebilirdik. Arkadaşlar görüntüyü beğenmedik belki ama oynaması o kadar eğlenceli ki. Farkında mısınız? Oynadıkça rengi değişiyor. İşte böyle bir slime oldu arkadaşlar. Denemenizi önereceğim bir slime oldu. Bir farklılık, değişiklik istiyorsanız bu tarifi uygulayabilirsiniz. Evet, bu kadar oynamak yeter. İşte burada karıştırması yarım kalmış, beni bekleyen bir slime'ım daha var. Biraz da onunla oynayacağım. Bunu hiç bozasım gelmiyor arkadaşlar. Bu haliyle çok güzel görünüyor. Oynaması da çok keyifli. Hiç ele yapışmıyor. Sanırım bunun sebebi kullandığım bu tozlar. Slime elime yapışmıyor ama boyalar elimi boyadı. Diğerinde olduğu gibi bu slime'ımda da renk oynadıkça değişiyor. Zahmetsiz bir şekilde harika iki tane slime yaptım. İstesem böyle bir renk ayarlayamazdım.
Harika bir slime oldu arkadaşlar. Diğerinden daha güzel patlıyor. Ama rengi gitgide yani söylemeye dilim varmıyor. Söyleyemiyorum. E, söylememem gerekiyor zaten. E, siz anlarsınız zaten. Renk bir çirkinleşti sanki, değil mi arkadaşlar? Belki biraz daha oynadıkça güzelleşecektir, bilmiyoruz. Ama şu an için çok da keyifli bir rengi yok. Ama dokunması ve oynaması o kadar keyifli ki. Ee, değil mi arkadaşlar? Kızmayın bana. İsteyerek yapmadım bunu. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Bu slime bir harika oldu. Kıvamı tam yerinde. Kesinlikle ele yapışmıyor. Yani böyle bir ses var mı ya? Çok ilginç arkadaşlar. Slime'larımız aynı. Fakat içerisine eklediğimiz malzemeler farklı dokuda olduğu için slime'ların ikisi de farklı oldu. Görüntüleri zaten farklı. Sesleri de farklı. Sizce en başarılı hangisi? En güzel ses hangisinden çıkıyor? Bence bundan. Yine oynamaya doyamadığım slime oldu. Ama artık videoyu bitirmem gerekiyor. Sizler için hazırladığım bu videoda kalem artıklarından iki farklı görünümde slime yaptım. Yapımı çok kolay, malzemeler bulunabilir ve yapım aşaması çok kısa süren harika iki tane slime'ım oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ve videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.